Değerli izleyenler, Elazığ Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk okulların ara tatile girilmesinin ardından öğrencilere tavsiyelerde bulundu. Gürtürk, öğrencilerin bol bol kitap okumalarını önerirken yüz yüze eğitimle ilgili de düşüncelerini aktardı.
İlkokul, ortaokul ve lise öğrencileri için ara tatil heyecanı başladı. İlköğretim ve ortaöğretim öğrencileri geçtiğimiz hafta Cuma günü online karnelerini alarak ara tatile başlamıştı. İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk öğrencilere yarı yıl mesajı vererek tatilde bol bol okumalarını önerdi.
Bugün de buradayız. Özellikle üç haftalık sömestr tatiline girdik. Özellikle öğrencilerimiz biliyorsunuz uzaktan eğitim oldukları için tableti, televizyonu, bilgisayar, iletişim araçlarını çok kullandılar. Onlar da artık bir bıkkınlık oldu. Özellikle biz bu tatil sürecinde öğrencilerimizden ve velilerimizden istirhamımız okusunlar, yazsınlar, günlük tutmaya devam etsinler. Öğrencilerimiz ev işlerinde anne babalarına yardımcı olmaları, değişik işler yapmaları, küçük el kaslarının gelişmesi için küçük işler yapmaları, dikiş dikmeleri, özellikle evde anne ve babalara temizlik konusunda yardımcı olmaları ve mutlaka bir enstrüman çalma girişiminde bulunmaları. Bizim de uzaktan eğitim olarak da bu tür çevrim içi çalışmalar var. Tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve velilerimize iyi tatiller diliyoruz. Tatili doya doya geçirsinler.
Gürtürk öte yandan yüz yüze eğitimle ilgili düşüncelerini de aktardı.
Tabii burada yine bilim kurulunun vereceği karar önemli. Ama temennimiz, temennimiz en yüksek bakanlık olarak da biz de il yerelde olarak da açılması yönünde en azından seyreltilmiş olarak, biliyorsunuz seyreltilmiş olarak eğitimlerimize başladık. Her geçen günde e, vakalar azalıyor. Büyük ihtimalle önce seyreltilmiş olarak daha sonra tüm sınıflarda açılmasını planlıyoruz.
Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk son olarak Kanal yirmi üç Genel Yayın Yönetmeni Arif Çakmak'a başarı temennisinde de bulundu.
Gerçekten Kanal yirmi üç eğitimin içinde olan, destek veren, katkı sunan, her zaman güzel çalışmaları yapan ulusal kanallarımızdan birisi.